Merhaba sevgili yengeçler, hoş geldiniz Temmuz ayına. Bakalım Temmuz ayı sizler için nasıl olacak? Sevgili yengeçler, Temmuz ayına ev, aile konularınız etkin bir şekilde giriş yapıyorsunuz. Sosyal gruplarınız, arkadaş ortamlarınızda bir hareketlilik var. Ne kadar güzel. Zaten Jüpiter de Yengeç burcunda sizle beraberdi ve arkadaş ortamlarınızda ilginç, sıra dışı kişilerle buluşmak, sizi mutlu eden kişiler, yerler, dostlarınızla bir arada olmak, aktif bir süreçte olduğunuzu görüyoruz. Ve bekar olan yengeçler için geçmişle bağlantılı arkadaşlar ve geçmişle bağlantılı gruplar ve bunlarla ilgili bu kişilerle yeni bağlantı kuracakları kişiler için de tanışmalar içerisinde olabileceğini gösteriyor. Ve sevgili yengeçler, sizin için özellikle ev, aile konularında anlaşamadığınız husumetlerle ilgili bazı yeni kararlar ortaya çıkarabilir. Bu ay başlangıcında sizi baskılayan, yapmak istediğiniz konularda sizi zorlayan, tüm konularla ilgili köklü bir şekilde kendinizi geliştirdiğiniz yeni bir süreçte değerlendirme içinde olacağınız güzel, olumlu bir süreçte başlıyor olacaksınız. Ve dört Temmuz Venüs ve Uranüs kavuşum içindeler, boğdalar biliyorsunuz ve son derecelere doğru ilerliyor olacaklar. Bu da sizin on birinci evinizde. Burada sosyal çevreler, arkadaş ortamları, hedefleriniz bir yapılandırma sürecinde artık son noktasına geliyor. Burada dilediğiniz gibi ortaya koymak, güzel içinde, etkileri içinde ilhamınızı yükselten noktalarda olacaksınız. Hedefleriniz, arkadaş gruplarınız burada aktif bir süreçte olduğunuzu görüyoruz sevgili yengeçler. Ve diğer yandan diyet, dış görünüş, bunları değiştirmek, yeni bir eğitime başlamak, yazılmak, e, bu konularda da tabii ki Venüs ve Uranüs'ün enteresan, ilginç, güzel, farklı sıra dışı noktalarda hareketli, bereketli, güzel, olumlu şanslar sizinle beraber olacak. İş ve kariyer alanında da yapmak istediğiniz şeylerle ilgili yeni girişimlerinizi arttırırken diğer taraftan tabii ki sorumluluk ve iş çalışma bilincinize de önemli bir vurgusu var. Biraz sorumluluklarınızı sanki arttırıyor gibi sevgili yengeçler. Ve beş Temmuz'da Venüs İkizler Burcu'na geçiyor olacak ve siz sevgili yengeçler için tabii ki on ikinci eve doğru ilerleyen bir Venüs görüyoruz. Ve İkizler'de burada tabii ki geçmiş konuşmalar, arkadaş gruplarınız içindeki konuşmalar, kadın figürler, kadınlarla ilgili konuşmalar, geçmişte bir takım yapmak istediğiniz işlerle, niyetlerle o ilhamınızı yükselten bir noktada olacaksınız. Burada tabii o gruplarla ilgili eski arkadaşlıklarınız olabilir, geçmiş konuşmalar olabilir. Venüs'ün buradaki hareketiyle bir takım, e, devrim yaratan, farklı düşüncelerle, farklı konular içinde olmanızı sağlayacak Venüs İkizler bu alanda. Aynı zamanda on ikinci eve yerleşmiş olması Güzel bir şekilde, köklü bir şekilde, çünkü Plüton'la da ilk açısını gerçekleştirecek. Bu parasal anlamda yurt dışı konularıyla, eğitimle ilgili e, hesap kitaplarınızı e, ortaya çıkartan bir dönemde olacaksınız. Tabii ki on ikinci eve yerleşen Venüs, e, gizli aşk hikayeleri, platonik aşklar, sevgi temalarınız, derinden çok yönlülüğünüzü, çok yönlü konuşmaları, çok yönlü sözleri sizlere getiriyor olacak. Burada tabii ki Plüton'la karşıtlık yapıyor oluşu özellikle geçmiş kadınlarla ilgili konuşmalarla ilgili aydınlatıcı bir süreçte olacağınızı gösteriyor. Güncel hayatınızda önemli bir vurgusu var. Tabii ki bu etki yedi Temmuz'da Uranüs'ün de ikizlere geçmesiyle geçmiş ikili ilişkilerinizde beklenmedik olaylara şahit olma etkisini arttıracak. Fark etmenizi sağlayan aydınlatıcı o derin çok yönlü taraflarınızı çalıştırıyor olacak. Geçmişte yaşadığınız ilişkilerle ilgili, bilinmeyen konularla ilgili kişileri fark etme, orada iş odaklı, güncel hayatınıza yansıyan, hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz alana yansıyan önemli kişilerle karşılaşmaları da getirecek. Kapalı kapılar ardında konuşulmuş, kapalı kapılar ardında yapılan ilişkilerle ilgili bağlar, bunlarla ilgili önemli e, fark etmenizi, aydınlanmanızı, şahit olmanızı gerçekleştiren gündemler içinde olacaksınız. Biliyorsunuz Uranüs ikizlerde yedi buçuk yıllık bir süreçte hareket ediyor olacak. Bu da tam sizin on ikinci evinize yerleşiyor. Burada devrim yaratacak, e, yeni icatlar, teknolojileri anlatan Uranüs ikizler geçişi on ikinci evde sizde geçmiş yaşanılan olaylarla ilgili, kişilerle ilgili, çok yönlü iletişimlerle ilgili, çok yönlü kararlarla ilgili yepyeni, ilham verici, e, o kendi içinizde duygusal anlamda fark etmenizi sağlayan sürpriz gelişmeleri de getirecektir. Ve beş Temmuz'da Neptün Koç burcunda geri hareketine gidiyor sevgili yengeçler ve on Aralık'a kadar burada kalacak Neptün Koç gerilemesi. Zaten sizin için tam onuncu evinizde, tepe noktanızdaydı Neptün transiti ve bu sırada illüzyonu kaldıracak. Burada netleştirecek. Çünkü Neptün Koç ilerlemek istediğiniz konularla ilgili belirsizlikler, kararsızlıklar, sürüncemeler artık retro hareketiyle kararsız kaldığınız konularla yüzleşme dönemi başlıyor. Yüzleşme dediğimizde korkmayalım. Bunları fark etmek, endişelerinizi, iş hayatınız, statünüz, e, aileniz, meşgaleleriniz, bunları fark etmek, sizi zorlayan, geçmişte iş yaşantınızla ilgili önemli yol ayrılımlarına neden olan, ailenizle ilgili bu süreçte arınmalar ve tercihlerinizi gerçekleştirmek üzere burada retro yapıyor olacak. Burada üstleriniz, tabii ki yönetici kişiler, üst düzey yönetici kişiler, bunlarla ilgili önemli bir dönem başlayacağını da anlatan Neptün retrosuyla beraber olacağız. Tabii ki girişimlerinizde stratejik davranmak çok önemli. Sizin için önemli değerlendirmeler, stratejik değerlendirmeleriniz, kararlarınız ve ilham aldığınız, siz empatsınızdır. O empatlık özelliklerinizi çok kuvvetlendirecek Neptün gerilemesi.
Ve on Temmuz'da yirmi otuz beşte Oğlak Dolunay'ı gerçekleşiyor. Hemen Temmuz'un girişinde bir Oğlak Dolunay'ı etkisinin altına giriyor olacağız zaten. Oğlağın kuyruğu suya değiyor. Yani mutluluk için ne kadar çalışmalıyım? Sizin için tam yedinci evinizde gerçekleşecek. Sizi kişilere bağlayan eşiniz, evliliğiniz, sevgiliniz dolunay ışığını buraya yansıtıyor olacak. Geçmişte yaşadığınız durumlara karşı duygusal anlamda daha güçlü bir şekilde ele alacaksınız. Eşiniz, partnerinizle ilgili diyaloglarınız sizi zorlayan, baskılayan, burada bu konulara daha ciddi bir bakış açısıyla hareket ettiğinizi görüyoruz. Tabii ki burada ciddi, mesafeli, soğukkanlı, elden bırakmayan görünümler içinde olabilirsiniz. Burada sevgi temaları, yani duygusal anlamda Ay Oğlak aslında duygusallıktan ziyade daha çok zihinsel, stratejik ve çözümleme üzerine gider. Sizi kişilere bağlayan konularda dürüst, sorumluluk bilinciniz yüksek, kişilerle sizi bağlayan noktalarda sorumluluğunuzu artırabilir sevgili yengeçler. Düşündüğünüz konularda o geçmiş hayal kırıklıklarıyla ilgili artık onlarla fark edeceğiniz, yüzleşeceğiniz, artık yeni kararlara doğru yol alacağınız bir dolunay olacak. Bilgece kararlar, bilgece hareketler içinde olacaksınız. Ve ikili ilişkilere baktığımızda daha kalıcı değerler. Tabii ki o Satürn'ün, dolunay yöneticisi Satürn'ün etkisiyle özellikle arkadaş çevreniz, iş çevreniz, işinizdeki hedeflerde bir elemeler içinde olacaksınız. Kardeşiniz, yakın çevreniz, iş yaptığınız insanlar, bunlarla ilgili geçmiş konuları düzenlemek, fikir ayrılıklarınızı netleştirmek yeniden gündeme gelebilir. Kendi fikirlerinizi düzenleyebilirsiniz kişilerle ilgili. Yine e, yapmış olduğunuz işlerle ilgili daha çok mantıktan yana tercihler hareket etmek ön planda olacak. Bazı şeyleri göremediğiniz, öngöremediğiniz yönlerle ilgili netleşmeler oluşacak. Karşı tarafa mesafe koyabilirsiniz. Daha sadeleşebilirsiniz. Fikirlerinizde örtüşmeyen konularda yükselen ifadeler, sizi zorlayan kişilerle ilgili uzakta kalmanızda fayda var sevgili yengeçler. Parasal alana şöyle bir bakalım. Yeni stratejiler içindesiniz. Paranız güzel, şanslı, olumlu etkiler altında ama yeni planlar içinde olabileceğinizi gösteriyor. Oğlak Dolunay'ı biraz daha aslında stratejik çalışmak, sorumluluk, bunları yükleneceğiniz ama aynı zamanda parayla ilgili gelişim içinde olacağınız eski sistemlerin de değiştiği bir sürece ışığını yansıtıyor olacak. Paranızı güvenli bir şekilde yatırmak, zararlarınızı aza indirmek adına olumlu çalışacaktır. Yolculuklar, seyahatler, geçmiş konular, bunları düzenlemek adına da olumlu olacaktır. Sağlık anlamında bakalım sevgili yengeçler. Sağlık anlamında tabii ki Jüpiter'in de etkisi burada hareket ettiği için yeme, içme, karbonhidrat artışını gerçekleştirebilir. Burada beslenmeye çok dikkat. Tabii ki beslenmeniz, diyet, bunlarla ilgili de Oğlak Dolunay'ın akabinde çok olumlu çalışacaktır. Bu süreçte kadınsal rahatsızlıklarınız varsa, vücutta ödem tutma, şişme, kadınsal rahatsızlıklar, bedeninizi bu noktalarda dengelemek önemli olacak. Burada hassasiyetler ve ödem artışı olabileceğini gösteriyor. Ve kemikler, diş, cilt problemleri yine Satürn'ün etki alanında. Bedende şişmeler, burada bir takım problemler çıkartabileceğini gösteriyor. Mide ve bağırsak, beslenmeye çok dikkat sevgili yengeçler. Ve on üç Temmuz Satürn Koç burcunda geri hareketine başlıyor. Karmik bize derslerimizi, sınavlarımızı getiren büyük öğretmen. Sınırın en dışındaki en büyük gezegenlerimizden bir tanesi. Ve Balık burcunda da devam edecek bu retrosuna. Bu süreçte sizi yavaşlatan, geride bırakan, engelleyen, bitmiş konularla ilgili arındırmak adına tamamlıyor olacak retrosuyla beraber. Tam da onuncu evinizde. Artık yeni bir sürece geçmek, üstleriniz, yöneticileriniz, aile içinde otorite figürleriyle ilgili, erkeklerle ilgili o geçmiş mevzularla zorlanmaları yineleyebilir bu retro sürecinde. Evet, kariyeriniz, meşgaleleriniz, sorumluluklarınız artabilir. Sizi baskılayan konular yeniden cereyan edebilir. Burada illüzyonu kaldıracak Satürn retrosu ve yapmak istediğiniz işlerle ilgili Neptün'le beraber artık harekete geçme, stratejik ve girişim yapma etkinizi arttırıyor olacak. Siz neye karar verirseniz verin, burada bir eleme sürecini çalıştırıyor olacak. Bu belki bir ortak grubunuz olabilir, belki işle ilgili bir içindeki değişiklik yapabilir ve belki de tamamen yapmış olduğunuz meşgalelerle ilgili geliştirmek adına bazı çalışmalarla ilgili yoğunluğunuzu arttırabileceğini gösteren bir etkisi olacaktır Satürn Koç'taki gerileyişi. Hemen dolunay akabinde gerçekleşecek. Ve on dört, on beş, on yedi Temmuz çok olumlu günler sevgili yengeçler. Ay, Güneş, Jüpiter çok uyumlu. Kullanabilirsiniz. Yeni projeler, yurt dışı işleri, geliştirmek istediğiniz konular, eğitim, seminer, güzel etkiler alıyor olacaksınız. Manevi yönden güçlüsünüz. Manevi yönden de güzel etkiler sizinle olacak. Şifalandırmak, dua, niyet, yapmak istediğiniz konularla ilgili güzel bir ivme alabilirsiniz. Eğitim konuları, yeni bir eğitim, yeni bir seminer, kendinizi geliştirmek için almak istediğiniz konularla ilgili, aksiyon almak istediğiniz konularla ilgili olumlu bir süreç olacak. Bu on dört, on beş ve on yedi Temmuz aralığı. on sekiz Temmuz Merkür Retrosu başlıyor. on beş derece Aslan'la başlıyor olacak. Ünlü Merkür Retrosu geldi sevgili yengeçler ve on iki Ağustos'a kadar sürüyor olacak. Moral bozucu evet ama bu Merkür Retrosu birazcık farklı. Çünkü ilk açısı Venüs'le beraber hareket ediyor. Ve tabii ki Mars'a baktığımız zaman Güney Ay düğümü ve Başak'la ilerleyişi çok karmik geçmiş ilişkilerle ilgili hesaplamalar, düzenlemeler, gidermeler etkisi yaratabilir. Bu geçmişle ilgili alacak verecek olaylarınız bunları ortaya çıkartabilir. Tam da ikinci evinizde gerçekleşecek buradaki retro.
Bu da tabii ki geçmiş ödemeler, para kaynaklarınız, e, hasarları, zararları en aza indirmek, burayı derlemek, toparlamak adına olumlu. Öte yandan Merkür Retrosu'nda bir yere yatırım yapmak, banka kredisi almak, işte paranıza güvenerek bir hareket yapmak için çok uygun bir süreç değildir. E, ama değerlendirmek isterseniz tabii ki detaylara bakmak ve çok iyi bir şekilde değerlendirmek öne çıkıyor. E, burada tabii lüks ve lüks olarak kendiniz için yapmak istediğiniz harcamaların da biraz kesenin ağzını açabilecek bir hali var. Çünkü Venüs burada ihtiyaçlarınızı, yapmak istediğiniz konuları tabii ki Jüpiter'de yengeçte olduğu için arttırabilir. Parasal mevzular oluşabilir. E, kar zarar dengesini yapacağınız önemli bir e, süreçte olacaksınız. Kimi yengeçler için tabii ki parasal artışları düzenlemek, e, daha tutumlu davranmak bu anlamda da oldukça olumlu ve şanslı bir dönem olacaktır. Ve yirmi Temmuz'a baktığımız zaman çok ilginç bir gün. İlginç fikirler, sıra dışı konular bu süreçte, yirmi Temmuz bu süreçte bugünlerde Uranüs ve Ay'ın önemli açıları var. Sizin için paranızı işletmek tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Gökyüzü göksel konumda paranızla ilgili sıra dışı orijinal fikirler bulmak bugünler güzel. E, kazancınızı arttırmak adına fark etmediğiniz konuları e, görmek adına olumlu. Tabii ki diğer yandan olumlu dönüşler sağlayabilirsiniz. Sevgili yengeçler, yirmi Temmuz'da alacağınız vereceğiniz vardır. Kağıt işiniz, evrağınız önceden kalmıştır. Bunlarla ilgili dönüşleri e, sürpriz, beklenmedik şekilde gerçekleşebilir. Çünkü yirmi Temmuz ilginç, enteresan günler demiştik. Özellikle yirmi yirmi dört arasında güzel etkiler, haberler geliyor size olacağını gösteriyor. Hayırlısıyla gelsin. Gerçekten önemli. Bana, bana da yazarsanız merak ediyorum. Ve yirmi dört Temmuz'da on dokuz onda Aslan yeni ayı gerçekleşiyor. Güç ve sevgi dengesi diyoruz sevgili yengeçler. Ve burada tamamen aslan stelyum oluşmaya başladı. Merkür de retro bu alanda tam ikinci evinizin içine yerleşmiş vaziyetteler Güneş'le beraber. Ee, tabii ki yirmi iki e, Temmuz'da Güneş de Aslan'a geçiyor. Bu da parayla ilgili hep paraya dönmeye başladı sizin için ay sonu. Ve yengeçin özellikle ikinci evdeki yerleşen bu aslan yeni ayı paranızı arttırmak, kazançlarınızı arttırmak, gayrimenkulleriniz, satış işlemleriniz bunlar için olumlu bir süreç. Ancak burada Merkür retro yaptığı için sizi desteklemeyen konuları arındırmak, mali durumunuzu daha net bir şekilde algılamak adına e, buradaki noktalara vurgusu var. Yani bunları görmek, buradaki eksikliklerinizi tamamlamak, geçmiş borçlarınız, alacaklarınız, verecekleriniz, fatura işlemleri bunun içinde olabilirsiniz. Biraz buraya yeni ay etkisi yansıyor olacak ve paranızı artırmak adına sizi baskılayan gecikmiş ödemeler, gecikmiş alacak verecekler, e, sizi baskılayan işte biraz böyle kıtlık bilincine çeken noktaları aydınlatmaya başlatıyor, başlıyor olacaksınız. Bu gerek miras, dava, eşinizden alacağınız para, yüzleşmeler bunlarla ilgili e, hareket edecek bir yeni ay olacak. Cesur hareketlere çok dikkat etmek gerekiyor sevgili yengeçler. Merkür retro. E, yapacağınız girişimlere çok iyi detaylarına bakın. İmza atacaksınız, lütfen dikkat. Burada hasarlı, eksik, problematik gelebileceğini gösteriyor.
Yine paranız, malınız, mülkünüzü güvenceye almak, bunları daha tutumlu, olumlu bir şekilde kullanmak adına olumlu çalışacaktır. Merkür Retrosu sürecinde geçmiş ödemeleri düzenlemek adına e, spekülatif konulara lütfen çok dikkat edin. E, burada parasal anlamda dikkatli olmanız gerektiğinin altını çizen bir e, görünüşü var Aslan yeni ayının. Çünkü Aslan'ın o cesaretli, girişken, risk alabilen yanlarını e, çekilebiliriz aslında hep beraber. Ve yakın çevrenizle iletişiminiz, tabii ki anlaşmalar, iletişim problemleri, bunlar da yine ortaya çıkabilir. Tabii öte yandan işinizi e, detaylandırmak istediğiniz konular, <clears throat> mükemmeliyetçi yanlarınız, buraya da bir vurgusu var. Hani geçmiş hatalara yer vermemek için kendinize baskı oluşturmamaya dikkat edin. Çünkü sağlık konularında biliyorsunuz ay yönetici gezegeniniz sevgili yengeçler ve Aslan yeni ayı çok girişimci, e, sevgi ve güç bağını çok yükselten, otoriteyi çok yükselten görünümleri var. Bu sizde huzursuzluklar yaratabilir. E, ve sağlık konularına yine baktığımızda eller, kollar, günlük işinizde yarım kalan noktaları derlemek, toparlamak adına çok verimli çalışacak bu Aslan yeni ayı. Yine endişe, stres, sizi zorlayan, tetikleyen durumlar oluşabilir. Burada size zarar veren konulardan uzak durmanıza, o enerji alanında olmamanıza fayda var sevgili yengeçler. Mide, bağırsak, yeme içme konuları çok çok aktif olacak. Fazla abartılardan uzak durmak önemli olacaktır sizler için sevgili yengeçler. Güzel bir aslan yeni ayı diliyorum. Paranıza para bolluk katsın. O geçmiş ödemeleri umarım size getirir diyelim. Ve yirmi beş Temmuz Güneş Plüton karşıtlığı tam olarak başlıyor olacak. Tabii ki sizin para aksı demiştik. Orası çalışmaya başlıyor. Ee, bu karşıtlık masraflarınızla ilgili e, hesapta olmayan zorlu durumlar, alacak verecek de alamamak, sizi zorlayan durumları ön plana getirebilir. Yine yönetici üst düzey kişiler, işte eşinizin parası, buradan gelen, dışarıdan gelen paranızla ilgili verdiğiniz emekle ilgili problemleri anlatabiliyor. Tabii öte yandan sağlık da etki alanında olacak. Psikolojik endişelere çok dikkat, geçmiş hassasiyetleri e, psikolojik anlamda sizi zorlayan durumlara tetikleyebilir. Hani ego savaşları, sizi baskılayan kişiler. Buralarda tabii ferah kalmak, bu kişilerden uzak kalmak size fayda sağlayacaktır. Ve otuz Temmuz Chiron Koç'ta retrosuna başlıyor olacak. Duygusal yönden çok şifalandıran, o Chiron'un şifacı, yaralı şifacı etkisini aldığımız bir süreç. Sizin için tam onuncu evinizde yerleşen Koç stelyumunun içinde hareket ediyor olacak. Bu da tabii ki kariyer alanınızda başarı, statü ivmenizi yükseltirken, yapmak istediklerinizi yükseltirken duygusal anlamda sizi alıkoyan konulara, hassasiyetlerinize bir vurgusu olacak. Burada iyileştirici, sizi bu noktalarda alıkoyan e, yaşamınızdaki etkileri canlandıracak. Yani ay sonunda iş ve ev ortamınızda Hareket halindeyken kazalara, tartışmalara dikkat etmeniz lazım. Burada evet yaralı şifacı demiştik. Burada tekrar o sorunları yenileyebilir. Ancak bunları tabii şifalandırmak adına getirecek. Buradaki problematik yapıları görmenizi de sağlayabilir sevgili yengeçler. Ve otuz bir Temmuz artık ayın sonuna geldik. Venüs de Yengeç burcuna, yani sizin burcunuza yerleşiyor. Çok güzel. Sizin burcunuza yerleşen Venüs sizin etkin bir şekilde kendinizi anlatmanız, ifade etmeniz, duygusal yönden empati, sev-, şefkat, sevgi bu temalarda, temalarda sizi yükseltiyor olacak. Kişilerle ilgili, yaratıcı işlerinizle ilgili tabii ki görünür olacak. Çünkü birinci evinize yerleşecek. Yükselen yengeçler ve yengeç burçları için olumlu bir süreç. İkili ilişkilerle ilgili sizi üzen, yaralayan, yoran kişilerle ilgili daha olumlu bir süreç olacaksınız. Tabii dış görünüşünüzle ilgili o, e, sevgi, şefkat dolu, samimi, sıcak yanınızda yansıyor olacak. Bu yönden de çekiciliğinizi de arttıracak. Duygusal yönden hassasiyetleriniz artabilir. Siz hassas, nazik insanlarsınızdır. Aşırı her şeye empati yapmamakta fayda var diyelim ama tabii nasıl olacak? Sizler yengeçsiniz. Bu dönemde hassas bir dönem olacaktır. Ve bir Ağustos Merkür Cazimi dediğimiz süreç başlıyor. Merkür Güneş'in kalbinde dokuz derecede hareket edecek. Çok güzel. Sizin için tam para konularının üzerine geçiş yapıyor olacak. Malınız, mülkünüz için bugün retrosunu bir günlüğüne durduruyor diyebiliriz adeta. Güneşten olumlu etkiler alarak bugün içinde içinizde büyütmek istediğiniz temalar, ilerletmek istediğiniz, geliştirmek istediğiniz temalar hemen Aslan yeni ayının akabinde bir Ağustos'u kullanabilirsiniz. Çok pozitif, olumlu, yapmak istediğiniz harcamalarda yine de dikkat ederek, e, ilerletebileceğiniz bir güne işaret ediyor sevgili yengeçler. Güzel bir Temmuz ayı diliyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Sevgi ve selamlarım.
Sagittarius, Scorpios, Virgos, Aquarius, oh, searching for the sign that goes with their own sign of the zodiac. Zodiac.